AKP yöneticileri her geçen gün daha fazla yoksullaşan geniş halk kesimlerine çözüm olarak diyet listesi benzeri azaltılmış öğünler, kuru soğan, az domates, minnacık porsiyonlar tavsiye ederken AKP elitlerinden Mücahit Bilinci'nin 5100 TL tutarındaki Louis Vuitton markalı atkısı gözlerden kaçmadı. Sosyal medya atkıyı ve fiyatını online mağazalardan bulup gösteren paylaşımlarla doldu taştı. Peki Louis Vuitton, Louis Vuitton. Neymiş bu Louis Vuitton? Louis Vuitton markası Fransız bir marangozun oğlu Louis Vuitton Malletier tarafından 1854 yılında yaratıldı. Vuitton 16 yaşındayken burjuva sınıfının seyahat alışkanlıklarıyla sandıklar büyük önem kazanmıştı. Vuitton da çırak olarak Monsieur Maréchal'in Fransa'daki en ünlü seyahat sandığı atölyesinde çalışmaya başladı. Bir süre sonra kendi atölyesini açmış, 4 sene sonra da 1858'de ilk sandığını tanıtmıştı. Bu gri ve tamamen düz sandık oldukça dikkat çekmişti. Çünkü diğerlerine göre daha kolay taşınıp yerleştirilebiliyordu. Az dikişliydi, su geçirmiyordu. Bu sandık o kadar popüler bir hale geldi ki Vuitton 1860'ta Paris'te seyahat malzemelerinin satıldığı dünyanın en büyük mağazasını açtı. 3. Napolyon'un eşi Kontes Eugenie de seyahatinde bu sandıkları kullanınca artık bu marka ülkeler ve kıtalar arasında hızla yayılmaya başladı. 19. yüzyılın sonlarına gelindiğinde dönemin tüm önemli isimleri sandıklar için bekleme listesinde yer alıyordu. İlerleyen dönemlerde değişen bakış açısına paralel bir şekilde sandıklardan çantalara, çantalardan aksesuar ve kıyafet koleksiyonlarına kadar uzanan marka yolculuğu ciddi yatırımlar ve satın almalarla 2018 yılında 54,952 milyar dolarlık marka değerine ulaşarak lüks ürünlerde en değerli marka konumuna geldi. İşte Louis Vuitton'un hikayesi böyle. Mücahit Bilinci'nin hikayesinde ise eleştirilerde kalmıştık. Birinci'nin yanıtı yine şaşırtmadı. 3M kuralı burada da işledi. Maneviyat, mukaddesat, mağduriyet. Biz kimiz de o atkıyı takabiliyoruz değil mi dedi. Devam etti. Mütedeyyinler, maneviyata sahip insanlar kim ki? Bu azgın azınlığa göre biz Bizimkiler dizisindeki kapıcılarız dedi. Mücahit Bilinci'nin Twitter üzerinden yaptığı bu savunma için kendisine apartman görevlilerinden özür dilemesi gerektiği çağrıları yapıldı.